Sevgili öğrenciler merhabalar. Ee, uzunluk ölçüsü problemleri göndermiştim. Cevaplarımızı bir kontrol edelim. Şimdi birinci soruda beş metre kumaşın önce yüz kırk beş santimetresi daha sonra yüz altmış santimetresi satılmıştır. Geriye kaç santimetre kumaş kalmıştır? Bu soruyu iki farklı yoldan çözebiliriz. Ee, yüz altmış ile yüz kırk beş santimetreyi toplayıp sonra beş metreden çıkartıp sonucu da bulabiliriz. Ama ben, e, burada bir azalma, burada da bir azalma olduğu için iki defa çıkarma yaptım. Cevabı santimetre olarak istediği için ben beş metreyi beş yüz santimetre yaptım. yüz kırk beş santimetresini önce kullandım. üç yüz elli beş santimetre kaldı. Sonra bunun da yüz altmış santimetresini kullandım. Tekrar çıkarma yaptım. Cevap yüz doksan beş santimetre olacaktı. Evet, altı metre uzunluğundaki duvarın iki metre on beş santimetresi boyanmış. Kaç santimetre duvar kalmış? Bak, cevabı santimetre olarak istiyor. Burada santimetre olmayan ne var? altı metre. altı metre altı yüz santimetre yapar. iki metre on beş santimetre de iki yüz on beş santimetre yapar. Çıkarma yaptığımız zaman yine cevabı rahatlıkla bulmuş oluruz. Evet, Ezgi'nin bir karışı yirmi santimetredir. Ezgi karışıyla bir ipin boyunu ölçtüğünde altmış karış. altmış karış bulmuş. İpin boyu kaç milimetredir diyor. Cevabı milimetre istiyor. Burada milimetre olmayan ne var? yirmi santimetre. yirmi santimetre çocuklar iki yüz milimetre yapar. iki yüz milimetre yapar ama altmış karış, altmış tane iki yüz milimetreyi bulacağız. Ne olur cevap? on iki bin milimetre olacaktı cevap. Bu soruyu şöyle de yapabilirdiniz sevgili çocuklar. altmış ile yirmiyi çarpacaktınız. altmış ile yirmiyi çarptığınız zaman yirmi santimetre olduğu için altmış ile yirmiyi çarptığınız zaman bin iki yüz santimetre bulacaktınız. bin iki yüz santimetreyi tekrar milimetre yaptığınız zaman cevap yine on iki bin milimetre olacaktı. Evet çocuklar, yedi tane yarım metre, dört tane çeyrek metre. Bakın çok kolay. Yarım metre elli santimetre çocuklar. Yarım metre elli santimetre, bir metre yüz santimetre, yarım metre elli santimetre. Peki çeyrek metre ne kadar oluyor? yirmi beş santimetre. Peki yedi tane yarım metre, yedi tane elli, üç yüz elli santimetre yapıyor. dört tane çeyrek metre, dört tane yirmi beş, o da yüz santimetre yapıyor. İkisini topladığımız zaman dört yüz elli santimetre yapıyor. Onu da cevabı milimetre istediği için milimetreye çevirdiğimiz zaman dört bin beş yüz milimetre yapıyor. Evet, metresi seksen T L olan kumaştan iki yüz santimetre alan birisi. Çocuklar, metresi seksen T L olan kumaştan, yani bir metre seksen T L iki yüz santimetre almış. Bu ne demek iki yüz santimetre? iki metre demek. Yani bak iki yüz santimetre iki metre demek. bir metresi de seksen T L, iki metre aldığımız zaman iki ile çarptığımız zaman cevap yüz altmış T L oluyor. Evet. bir santimetresi on kuruş olan kumaşın sekiz metresi kaç T L'dir?
Yani bir santimetresi on kuruş bu kumaşın. Biz bu kumaştan sekiz metre alacağız. Çocuklar bakın şuraya dikkat edin. bir santimetresi on kuruşmuş. Eğer biz sekiz metreyi santimetreye çevirirsek, yani sekiz metre sekiz yüz santimetre oluyor. Ne demek? bir santimetresi on kuruşsa o zaman biz sekiz yüz santimetre almış oluyoruz. Şimdi işimiz daha da kolaylaştı. O sekiz yüz santimetreyi, evet bir santimetresi on kuruş olduğu için çarptığımız zaman sekiz bin kuruş yapar cevabı. Fakat cevabı T L istiyor. Biz bir T L'nin yüz kuruş olduğunu geçen yıllardan biliyoruz. sekiz bin kuruşu T L'ye çevirdiğimiz zaman seksen T L oluyor cevabımız. Evet sevgili çocuklar. kırk beş santimetre ipin yüz elli milimetresi kesilmiştir. Bakın burada da çıkarma yapacağız. Geriye kaç santimetre? Bak cevabı santimetre istiyor. O zaman hemen şurada yüz elli milimetreyi santimetreye çevirdiğimiz zaman ne yapıyor? yüz elli milimetre on beş santimetre yapıyor. O kırk beşten de on beş santimetreyi çıkardığımız zaman cevap ne oluyor sevgili çocuklar? otuz santimetre oluyor. Evet. yedi kilometre yolun dört bin iki yüz metresini giden bir arabanın kaç metre yolu kalmıştır diyor. Cevabı ne istiyor? Metreye istiyor. O zaman yedi kilometre yedi bin metre. dört bin iki yüz metreyi de gittiğimiz zaman cevap iki bin sekiz yüz metre, çıkarma yapacağız. Evet çocuklar. Her gün dört kilometre koşan Eray iki haftada kaç metre koşar? Çocuklar bu soruyu yine farklı yollardan yapabiliriz. Ben şöyle yaptım. Ee, her gün dört kilometre koşan Eray, yani Eray bir günde dört kilometre koşuyor. Cevabı metre istediği için ben o dört kilometreyi metreye çevirdim. Yani bir günde dört kilometre koşan Eray bir günde dört bin metre koşmuş oluyor. O dört bin metreyi de iki haftayla çarptığımız zaman, bir hafta yedi gün, iki hafta on dört gün, on dört ile çarptığımız zaman elli altı bin metre oluyor cevabımız. Bu cevabı şöyle de yapabilirdiniz. Bir günde dört kilometre koşan Eray iki haftada, iki hafta on dört gün, on dört gün. on dört ile dördü çarptığınız zaman ne oluyordu çocuklar? on dört ile dördü çarptığınız zaman elli altı kilometre koşmuş oluyor iki haftada. O elli altı kilometreyi de metreye çevirdiğiniz zaman yine elli altı bin metre olacaktı. Farklı bir yoldu. Böyle de yapabilirdiniz. Ben bu yolu tercih ettim. Karar sizin. Evet, elli santimetresi yedi T L. Çocuklar şu elli santimetre demek yarım metre demek. Yani yarım metresi yedi T L imiş bu kumaşın.
O zaman o yedi ile yediyi topladığımız zaman bir metre kumaşın fiyatını bulmuş olurum ben. dokuz metrede aldığım zaman dokuz ile on dördü çarptığımız zaman cevap yüz yirmi altı T L oluyor. Evet, üç kilometre altmış metrelik yolun iki bin metresi gidildiğine göre geriye kaç metre yol kalmıştır? Cevabı ne istiyor? Metre olarak istiyor. üç kilometre altmış metre ne yapıyor çocuklar? üç kilometre üç bin, altmış metrede üç bin altmış metre. iki bin metresini gittiğimiz zaman bu yolun cevabımız bin altmış, bin altmış metre geriye kalmış oluyor. Çocuklar, bir nakış ipinin yumağında altı yüz elli santimetre ip vardır. Bu yumaktan beş bin milimetre ip kullanıldığına göre yumakta kaç santimetrelik ip kalmıştır? Cevabı ne istiyor? Santimetre istiyor. Bu birimlere dikkat edeceğiz. Santimetre olmayan ne var burada? beş bin milimetre. O beş bin milimetreyi santimetre yaptığımız zaman beş yüz santimetre. O zaman soru kolaylaşıyor. altı yüz elli santimetrelik ipin beş yüz santimetresini kullanmış oluyoruz. Çıkarma yaptığımız zaman cevap yüz elli santimetre. Evet, bin iki yüz santimetre uzunluğundaki ipin üzerine kaç santimetre daha eklenirse on beş metre olur. on beş metre olur. Çocuklar, bu soruyu yine farklı yollardan da yapabiliriz. Ben bu yolu tercih ettim. Şöyle yaptım ben bu soruyu. Şimdi bin iki yüz santimetre uzunluğundaki ipin üzerine kaç santimetre daha eklenirse cevabı santimetre istediği için bu on beş metreyi santimetreye çevirdim. on beş metre bin beş yüz santimetre yapar. Ben bin iki yüz santimetre uzunluğundaki ipin üzerine, yani şöyle yapacağız. Bu bin iki yüz santimetrelik ipi bin beş yüz santimetreye tamamlayacağız. Yani çıkarma yaptığımız zaman üç yüz santimetre eklememiz gerektiğini buradan çok rahatlıkla bulabiliriz. Evet, Berke ile ablasının boylarının toplamı iki yüz yirmi santimetredir. Ablası Berke'den seksen santimetre daha uzun olduğuna göre ablasının boyu kaç santimetredir? Sevgili çocuklar, bu soruları biz daha önce yaş problemlerinde yapıyorduk. Bu soruları yaparken ne kullanıyorduk? Kutuları kullanıyorduk. Bakın şimdi ben bu soruyu kutu kullanma yöntemiyle yap-, yaptım. Siz daha değişik yoldan da yapabilirsiniz. Bakın çocuklar, şu üstteki kutumuz Berke olsun, bu alttaki kutumuz da ablası olsun. Bu ablasıyla Berke'sinin yaş, e, pardon, ablasıyla Berke'nin boylarının toplamı iki yüz yirmi santimetre. Yalnız ben bildiğim bir şey daha var. Ablasının bir de seksen santimetre daha uzun olduğunu biliyorum. Çünkü o soruda öyle yapıyor. Öyle yazıyor bakın.
Peki bu soruyu çözmek için ne yapıyorduk önce biz? Bu önce fazlalığı geri alıyorduk. Fazlalığı geri aldığımız zaman geriye iki tane eşit kutumuz kalıyordu. Bakın şu iki yüz yirmiden fazlalığı geri aldığımız zaman yüz kırk santimetre kalıyor. yüz kırk santimetre kalıyor. Geriye de iki eşit kutu kalıyor. Bu yüz kırkı iki eşit kutuya paylaştırdığımız zaman her kutu yetmiş santimetre oluyor. Yani şurası da yetmiş santimetre oluyor, burası da yetmiş santimetre oluyor. Berke yetmiş santimetre zaten. Ablasını soruyor. yetmiş artı seksen cevabımız yüz elli santimetre olacaktı. Bahçemizin çevresi altı yüz elli metredir. Bu bahçenin çevresini dört defa dolaşan dedem kaç santimetre yürümüş olur? Çocuklar bu soruyu yine farklı yollardan yapabiliriz. Cevabı ne istiyor? Santimetre istiyor. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Çocuklar, bahçenin etrafını, bahçenin etrafı altı yüz elli metre ise bu bahçenin etrafını bir kere dolaşmak demek altı yüz elli metre dolaşmak demek. Peki bahçenin etrafı beş yüz metre ise bahçemizin etrafında bir kere dolandığımız zaman beş yüz metre dolanmış oluyoruz. Soruda ne diyor? Bahçemizin çevresi altı yüz elli metre ise bir defa dolaştığımız zaman altı yüz elli metre dolaşmış oluyoruz. dört defa dolaştığımız zaman, o zaman dört ile altı yüz elli çarptığımız zaman iki bin altı yüz metre dolaşmış oluyoruz. Ama cevabı santimetre istiyor. O iki bin altı yüz metreyi santimetreye çevirdiğimiz zaman ne oluyor cevap? iki yüz altmış bin santimetre olacaktı. Sevgili çocuklar, şu soruyu şöyle de yapabilirdik. Şu baştan, en baştan altı yüz elli metreyi, altı yüz elli metreyi santimetreye çevirdiğimiz zaman ne olacaktı? altı yüz elli metreyi santimetreye çevirdiğimiz zaman altmış beş bin santimetre olacaktı. O altmış beş bin santimetreyi de dört defa çarptığımız zaman yine aynı sonuca ulaşmış olacaktık. Cevaplarınızı kontrol edin. Bir başka soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.